İyi akşamlar, kolay gelsin. Bir ihbarda bulunacaktım.
Sağ olun.
Çok teşekkürler, kolay gelsin.
Ne karıştırıyorsun sen burada tek başına?
Ee, Asil'in ipini çekiyorum.
Fatih, huzursuzlukla besleniyorsun.
Kendi kaşınır.
İnsanların eksiği gediği varsa muhakkak bunu şey yap gider.
Aa, bak sen şu dünyanın küçüklüğüne.
Anlamadım.
Ay daha geçen gün önünüzde yığıldım hani bayıldım, bir şeyler oldu. Ama yani siz benim dünürün ortağıymışsınız.
Sizin... Siz kimin dünürüsünüz?
Abdullah Ünal. Kızım Mustafa Ünal'la evli.
Ne muhteşem tesadüf elə değil mi?
Ha, öyle. Sevtap ben.
Merhaba, ben de Asil, memnun oldum.
O memnuniyet bana ait. Havada mis gibi değil mi bugün? Gökyüzünde ay bize bakıyor.
Mahnı sözlerini değil.
Ha, Mahnu. Ee, çok memnun oldum. Ben misafirlerimle ilgileneyim biraz, olur mu?
Aa ben de misafirim ama.
Kesinlikle. Tabii ki siz de misafir. Abi de misafirimizle. Tabii ki.
Tabii tabii.
Ama kader bizi birleştirecek. Yazgımız bir. İşte yazgı böyle bir şey. Hı.
O güzel talih bizi birleştirdi teknenin.
Ne diyorsun lan sen?
Ben Azerbaycanlıyım. Azerbaycanca da demek demek.
Ben gösteririm şimdi sana. Ay düştü adam. Annem yüz yüz. Ay çok pardon, <laughs> affedersin.
Yaxşıyam.
Yüz diyorum ben. Kaldın orada güğüm gibi. Gel gel.
Ne oluyor ya burada?
Ay.
Abidin!
Ha?
Oğlum sen manyak mısın? Yavrum senin ne işin var orada?
Abi yıkıldım yıkıldım gelirim şimdi.
Çık abi. Çabuk çık. Abidin çık oradan. Çık.
Geliyorum.
Be beyefendi hiç biz, bizim kendi adamımız. Hiç sorun sorun.
Biz onun için gelmedik. Tankları kontrol edeceğiz.
Ne tankı ya?
Geliyoruz.
Buy, buyurun.
Merhabalar.
Merhaba.
Asil Yıldırım ben. Ee, bir sorun mu var acaba? Bu tekneyi daha bugün aldık yani biz.
Biz yine de kontrollerimizi yapmak zorundayız. Makine dairesine geçebilir miyiz?
Kaptan bir yardım eder misin arkadaşlara?
Hemen efendim.
Düşecek zamanı mı buldun Abidin?
Ne istiyorlar abi?
Seni soruyorlar Abidin.
Ay akşam çok şükür.
Abidin git üstünü başını değiştir Abidin. Git Abidin.
Hayırdır arkadaşlar, bir şey mi oldu?
Atık su tankları prosedüre uygun değil. Tekneyi bağlıyoruz.
Ne?
Ne bağlaması?
Beyefendi, tekneyi bugün aldık biz. Bir yanlışlık olmasın?
Hiçbir yanlışlık yok.
Ne oldu ya? Bir sorun mu?
Tekneyi bağlayacaklarmış.
Hey, eyvah. Hem de böyle bir gecede. Çok büyük rezalet oldu bu.
Abi ne oluyor?
Bir takım eksiklikler var. Dolayısıyla tekneyi e, boşaltmamız icap ediyor.
Oo, oo, oo. Büyük fiyasko. Vallahi fiyasko. Ee, şimdi kral. Dedin ya sen. Ben bir şeyler yapacağım öyle tekneler falan filan. Şimdi aramıza da yeni geldin. Bir şey de heves etmişsin. Ya bırakalım bakalım ne oluyor yani, ne yapacak? Ama sen eline yüzüne bulaştırdın ya.
Sana güvenmiştim Asil. Bu insanlara karşı beni rezil ettin.
Ölüm fermanını imzaladı Fatih Ünal.